Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den herkese günaydın. Bugün 17 Eylül Salı 2024. Borsa İstanbul'da bist100 endeksi haftanın ilk işlem gününde %1.12 geri çekilerek 9577 puan seviyesinde günü tamamladı. Güne yatay başlangıç yapan ana endeksimiz gün boyu satış baskısında kalarak seansın en düşük seviyesinden kapanmış oldu. Bankalar ve hizmetler sektöründe hafta başlangıcı itibariyle baskı hissedilirken sanayi endeksi görece yatay performans sergiledi. Hacmin son zamanların en düşük seviyesinde gerçekleşmesi volatiliteyi artıran bir diğer unsur oldu. Haftanın ikinci işlem gününe başlarken endekse yatay pozitif bir açılış bekliyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın açıkladığı bütçe dengesi verilerine göre Ağustos ayında bütçe 129.6 milyar TL açık verdi. 2024 yılı Ağustos ayında merkezi yönetim bütçe giderleri 820.3 milyar TL, bütçe gelirleri ise 690.7 milyar TL olarak gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dün konuk olduğu televizyon programında enflasyondaki iyileşmenin altını çizerken rezervlerdeki güçlenmeye değindi. KDV oranlarında artış düşünmediklerini ileten Şimşek, istisna indirimleri konusunda çalıştıklarını belirtti. Uluslararası Ödemeler Bankası son dönemde yaşanan piyasadaki volatiliteye değinirken merkez bankalarının faiz indirim politikalarında önümüzdeki dönemde bu volatilitenin devam edebileceğinin altını çizdi. Haftanın ikinci işlem gününe başlarken sabah saatlerinde yurt içinde konut satış verilerini karşılayacağız. Öğleden sonra ise ABD tarafında perakende satışlar ve sanayi üretimi odak noktamızda olacak. Herkese bol kazançlı bir gün dilerim.